Sosyetik playboy var ya, sevgilisini dövmüş, kız dava açacakmış, gazetede okudum. İstersen hemen kıza ulaşabilirim.
Aynen öyle Nil, biz ona bakabiliriz istiyorsan.
Bu işi ben buldum Neco. O yüzden bizim ekip bakacak buna.
Ama neden bu kadar kabasın ki sen? Sizin ekip bizim ekip mi var? Beraber bakacağız işte.
Hayır, bizim ekibimiz böyle.
Neco hadi.
Hı, hadi bakalım fırla fırla. Bak senin ekibin çağırıyor. Fırla fırla koş koş koş. Ne diyorsun? Bakalım mı bu davaya? Arayayım mı kıza?
Pes diyorum Çisil. Pes ya. Ya benim şiddete eğilimim varmış. Bak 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 laflara bak. Sanki her hafta kavga çıkaran o değil.
Ama yani sen de çocuğa tokat attın be.
O da beni öptü.
Bak bunlar neden oluyor biliyor musun? Dolunay'dan dolayı böyle gerildik, kurt gibi olduk. Hepimiz kurt kesildik yani.
Kurt kim ben göstereceğim ona. Hadi kalk yetişelim şunlara.
Tamam.
Ahu Hanım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapıyor bu? Şimdi hazırım, gidebiliriz. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Geçsene arkaya. İn dedim. Aa, ne münasebet canım, burası benim yerim. Yani bunu Ahu Hanım herkes bilir. Tamam siz bilmiyor olabilirsiniz. Anlayışla karşılıyorum ama yani ben bu arabaya geldiğim zaman ön koltukta her zaman ben otururum. Demir sürücü koltuğunda sürer yani. Bu böyledir ve böyle de gidecektir. Demir'in dediği kadar varsın ya. İtici şey.
Aa kusura bakma. Anla halim işte, 6 aydır ne çekiyorum ben.
Ne çekiyorsun canım? Hiçbir şey çekmiyorsun.
Burası dolu.
Ama olmuyor ki böyle.
Tamam gel bu tarafa gel, kaydım ben, geç. Öbür tarafa gel hadi. Gel hadi gel. Gel buraya hadi gel.
Ha yine mahvetmişsin bahçeyi Salim.
Ne yaptım yahu? Duyan da kanalizasyon çukuru açtım zannedecek.
Sen anca sahte oy. Elin oğlu gelmiş kızımızı öpmüş, bir çift laf etmesen.
Kızımız da vermiş cevabı, çakmış tokadı oğlana. Bir kere daha olursa ben gerekeni yaparım.
Bir daha bir daha yok. Pes yani. Ben kızımı sokakta mı buldum? Gidip o Muazzez Hanım'la konuşacağım. Yani bir zahmet oğlunun kulağını çekiversin.
Ya bir şey söylesene. Gitme, bizi rezil etme desene. Her zaman gibi ayağıma dolansana sakin salim.
Ne söylesem boş. Sen eğer Muazzez Hanım'a gitmeyi kafana koydunsa, yoluna dağlar çıksa aralarından yol açar yine gidersin. Onun için şekerim. Hadi güle güle bakalım, kolay gelsin.
Şimdi dışıma çıktı ya. Gelmedik bir daha.
Vallahi işine gelirse Aksaray dolmuşuna çevirdiniz zaten arabayı.
Ay aman tasarruf edelim diye tek araba geldik herhalde. Yoksa çok meraklısı değildik senin bu traktörden bozma arabana.
Belli, öne binmenden belli.
Ay bayılacağım şimdi. Ay yok mu bu arabanın kliması falan?
Amma söylendiniz ya, Allah Allah. Ben demir atıma laf söyletmem. Ayrıca o benim sadece arabam değil. Aynı zamanda bebeğim. Kızı. Ay sizin şoma ağzınıza.
Ne oluyor ya? Demir? Ne oldu? Ay.
Üf.
Ay ben inmesem mi ya? Ne yapacağız peki?
İn in ya in.
İşte şimdi Demir'in içindeki canavarı çıkarttınız.
Ne zaman içerideydik ki o canavar? Hep dışarıda.
Vallahi bu sefer başka öyle değil. Kanka.
Allah.
İtsek bitsek çalışmaz mı bu? Ne yapacağız bu dağ başında biz?
Çalışmaz. Küstü bizi artık.
Nereye gidiyorsun? Aman nereye gidersen git be. Artist.
Ne yapacağız biz burada böyle?
Bence takip edelim, Demir illa bir yolunu bulur.
Ay aman sen koş. Senin adamın ya, hemen koş. Biz burada başımızın çaresine bakarız oğlum.
Hadi sen de yürü git Neco. Hadi.
Ya ama ben seninle...
Hemen git buradan.
Oh iyi oldu, iyi oldu. Bak o deve gibi ayakkabılarla kalırsın işte öyle yolun ortasında.
Biz ne yapacağız böyle? Yolun ortasında mı duracağız?
Hayır durmayacağız işte, biz de gideceğiz peşlerinden.
Ay bugün falımda çıkmıştı. Değişik maceralar falan yaşayacaksın diyordu. Demek ki buymuş.
Çise şuna bak, Çise nasıl yapıştı demire? Nasıl yapıştı uyuz.
Yapışır tabii. Kadın kendine bakıyor, çekici. Sen böyle hözzöt erkek Fatma gibi bir şey oldun. Ben anlamıyorum ki seni ya. Açılıp saçılman lazım. Dikkat çekmen lazım.
Ben de özeniyorum, bir şeyler yapıyorum yani Çise. En son gittiğimiz mağaza bakın küpeleri falan aldım yani.
Oo, büyük değişim. Tanıyamadım seni.
Ben açılsam saçılsam da hiçbir şey olmaz.
Ya kızım niye öyle söylüyorsun? Müsaitede sana nasıl baktığını görmedin mi işte? Gözlerini senden alamadı. Tam böyle eline geçirecektik. Sen yine annenin korkusundan mürebbiye gibi giyindin geldin. Sen bu şekilde devam edersen yani kuş öldü baby, kusura bakma. Cortledi kuş. Bizimle değilsin.
Ölse ölsün, cörtlesin ya. Ne yapayım yani? Değilsem da değilim. Çok da umurumda.
O zaman şunu söyleyeyim ben sana. O zaman şunu söyleyeyim. Ben ne öğrendim biliyor musun?
Hı.
Bu Ahu ile Demir yıllar önce dıngır mıngır
Cıngırdamışlar. Ne? İnanmıyorum. Sen nereden duydun bunu?
Fadime abla söyledi. İlk görüşte çarpışma. Ama öyle ciddi bir şey değil. Yani aşk gibi bir durum yok yani ortada. Yani anlayacağın Ahu Demir'in eski kırığı.
Bana ne? Eski senesi.
Hı? Ay tamam kendine gel. Dur bayılacak mısın? Tamam. Tamam. Ben bundan sonra bu işi ele alıyorum ya. Gideceğiz bir mağazaya, baştan aşağı seni bir değiştireceğiz. Kendine geleceksin. Yoksa kuş kafesten uçacak, ben söyleyeyim yani.
Uçuracağım o kuşun kafasını. Görecek Nil kimmiş.